Burası üçüncü Osmanlı Padişahı Murat Hüdavendigar'ın, yani birinci Murad'ın türbesinin olduğu yer. Türbesi derken aslında gerçek türbesi e, Bursa'da biliyorsunuz. Burası onun Kosova Meydan Savaşı'ndan sonra iç organlarının gömüldüğü yer. Evet, iç organları burada gömüldü, naaşı Bursa'ya gitti. Bütün bu olanlar nasıl oldu, nasıl öldü, bunlarla alakalı bilgiler vereceğim size. Ama önce bu türbeyi bir gezelim. Sultan birinci Murat Türbesi veya Meşhedi Hüdavendigar, Kosova'nın Priştine Mitrovica yolu üzerinde yer alan bir türbedir. Priştine'ye altı kilometre mesafede sadece. Osmanlı Devleti padişahlarından Sultan birinci Murad'ın savaşta yaşamını yitirmesinin sonrasında iç organlarının gömüldüğü yerdir bu türbe. Sergio ile Walkshow ekibi olarak bu hafta dedik ki e, Kosova'ya gidelim. Kosova'da, Priştine'de e, Sultan birinci Murat Hüdavendigar'ın türbesini ziyaret edelim. Ve burada da türbede görevlisiniz, yanlış yanlış bilmiyorsam doğru.
Doğru, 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 doğru.
Sizi bir tanıyalım önce, sonra gerekli bilgileri alalım.
Tamam, ilk önce Kosova hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
O, o meşhur Kosova'nın kışına da hoş geldiniz.
<laughs> Yani kışın burası bir başka güzel ama.
Ee, ismim Muammer, Muammer Hasani, Kosovalıyım, Priştineliyim, doğma büyüme Priştineliyim efendim. Türbede e, neredeyse on yıl yani çalışıyorum.
on yıldır çalışıyorsun.
Zaten iki bin on birde efendim türbe çalı, e, açılıyor. iki bin on birden buradayım efendim.
Açılıyor. Tamam, süper. Şu an içinde bulunduğumuz bina türbenin misafirhanesi mi?
E, doğru efendim, yani bulunduğumuz bina bin sekiz yüz doksan altı yılında ikinci Abdülhamit tarafından inşaat ediliyor.
Hı.
Misafirhane, konak olarak. Ondan sonra efendim iki bin onda TİKA tarafından e, restore ediliyor.
Restore ediliyor.
TİKA derken Türkiye İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı efendim.
Hı hı.
Yani müze haline e, getiriyor efendim.
Getiriyor. Burada eşyalar da var, görüyoruz. Ee, şimdi Murat Hüdavendigar'a ait eşyalar yok, bir akçesi var.
Yok, bir akçesi var efendim. Birinci Murat'ın döneminde kullanılan, bastırılan bir akçemiz var. O az önce gördüğümüz eşyalar efendim replika, imitasyon yani birebir.
İmitasyon ama birebir aynısı yapılmış.
Birebir tabii ki orijinale uygun yapılan yani.
Orijinale uygun yapılmış. Hemen arkamızda da böyle güzel iki sancak var.
Hmm.
Ee, yeşil olan Osmanlı sancağı zaten.
İslam sancağı, İslam sancağı efendim.
Aynen.
Soldaki soldaki bayrak ise yani mutlaka bunu da bilirsiniz, okumuşsunuz efendim.
Biliriz.
Ee, Kosova Savaşı'nda Türk bayrağı aslında ortaya çıkıyor değil mi?
O ortaya çıkıyor, evet efendim. Yani efsane ya da rivayete göre o gecede şehitlerin, askerlerin büyük kanı dökülüyor.
Aynen öyle.
Ve kanı üzerinde ay ve yıldız yansımayla beraber ortaya Türk bayrağının tablosu.
Kanların üzerine ay ve yıldız. Türk bayrağı, evet görüyorsunuz. Ee, bilmeyenler varsa da öğrensinler. Kosova Savaşı'ndan sonra şehit kanları üzerine ay ve yıldızın güzel yansımasıyla bu bayrağımız ortaya çıkıyor. Çok ziyaretçi geliyor mu buraya?
Tabii ama şimdi şimdi sezon dışı. Yani normalde e, turizm derken kültürel geziler falan.
Hı hı.
Yani Nisan'dan, Mart'tan başlıyorlar ta Ekim'e kadar.
Evet.
Yani türbeyi yaklaşık ortalama yıllık yirmi bin kişi ziyaret ediyor efendim.
Süper. Peki bu türbe...
Yani bizim için bayağı yüksek bir rakam çünkü biz yeni açıldık. İster ülke olarak ister müze olarak bizim için yani güzel bir bir, bir, bir rakam.
Evet. E, rakam tabii ki. Peki şunu soracağım. Türbeye ziyaretler ücretsiz.
Ücretsiz, doğru efendim.
Yani yolunuz buraya düştüğünde mutlaka gelin, hem duanızı edin hem türbeyi bir ziyaret edin. Yani e, Kosova'dan yolu geçen herkese, tüm izleyenlere sesleniyorum. Mutlaka gelmeniz lazım. Ve e, türbeyle kim ilgileniyor? Bu türbedar aile var bildiğim kadarıyla.
Ee, doğru efendim. Bir türbedar ailesi var. Türbedarlar zaten soyaddan belli oluyor.
Soyadı da türbedar.
Türbenin yani ya türbedar, türbenin bakımından sorumlu kişiler.
Evet.
Şimdi e, bugünkü türbedarımız Saniye teyzemiz oluyor efendim.
Hı hı.
Yani türbedarlar aslen Özbekistan'dan, Buhara kasabadan geliyorlar ve bugüne kadar hiç kesintisiz.
Evet.
Yani aynı sülale devam ediyor.
Aynı sülale devam.
Babadan oğlu, anana, anadan kıza, yani bugüne kadar hiç kesintisiz devam etmiştir efendim.
Hep devam ediyor. Onlar nasıl maaşlarını nereden alıyorlar?
Şimdi
Gönüllüler mi?
yok şimdi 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 maaşları da var. Şimdi maaşları var.
Eskiden gönüllülermiş.
Eskiden gönüllü, evet doğru efendim.
Eskiden gönüllülermiş. Şu anda maaşları da var.
Hı.
Vallahi süper. Sen de burada çalışıyorsun abi.
Tabii, tabii efendim.
Süper. E, tüm Türkiye'ye izleyenlere buradan söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ee, her zaman kapımız açıktır. Yani sizi bekleriz. Gelin Kosova'ya gezin, Sultan Murat Türbesi'nde yani ziyaret edin.
Yani hem Kosova'yı gezin hem Sultan Murat Türbesi'ni gezin. Ama Kosova ile alakalı şunu söyleyeceğim. Bizim Türklere Priştine çok enteresan gelmeyecektir mesela. Prizren'e giderler.
Do, şimdi ben Priştineliyim biraz.
<laughs> Öyle ama hani Priştine de çok fazla
<laughs> Tabii, tabii maalesef maalesef Priştine o eski dokunuşu kalmadı.
kalmamış. Çünkü yeniden yapılmış resmen.
Yani yani yeniden yap, yapılmış neredeyse. Ama yine de Priştine'de gezilecek şeyler var.
Tabii ki, tabii ki.
Sultan Sultan Murat Camisi var. Hatta hatta Balkanlarda bile en eski cami Priştine'de bulunur. Sultan Murat Camisi. Fatih Sultan Mehmet Camisi var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim?
Çok sağ olun. Ee, biz de Türkiye'ye gelirseniz seni bekliyoruz yani.
Memnun oldum. Mutlaka efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi de dilerseniz sizlere kısaca Sultan birinci Murat hakkında bilgiler vermek istiyorum. Kosova Fatihi, Veli, Şehit, Gazi Hünkar, üçüncü Osmanlı Sultanı birinci Murat Hüdavendigar. Sultan birinci Murat bin üç yüz yirmi altıda Bursa'da dünyaya geldi. Babası Orhan Gazi, annesi Nilüfer Hatun'du. Sultan birinci Murat uzun boylu ve adeleli bir vücuda sahipti. Başına Mevlevi sikkesi üzerine destar sarılı bir başlık giyerdi. Çok sade giyinir ve kırmızı zeminli beyaz elbiseden hoşlanırdı. İlk eğitimini annesi Nilüfer Hatun'dan aldı. Daha sonra tahsilini tamamlamak için Bursa'ya gitti. Buradaki medreselerde ilim ve sanat adamları ile beraber çalıştı. Sultan birinci Murat gayet nazik, sevimli ve çok halim selim bir insandı. Alim ve sanatkarlara hürmet gösterir, fakirlere ve kimsesizlere şefkatli davranırdı. Dahi bir asker ve devlet adamıydı. Sultan birinci Murat bütün hayatı boyunca planlı ve programlı hareket etti. Sultan birinci Murat fethettiği yerlerde yaşayan Hristiyan halka iyi davrandığı için onların sevgisini çok kısa sürede kazandı. bin üç yüz seksen iki yılından itibaren Murat Hüdavendigar diye anılan Sultan birinci Murat, birinci Kosova Savaşı'ndan sonra alanı gezerken bin üç yüz seksen dokuz yılında Sırp bir asker tarafından hançerlenerek şehit oldu.